Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an inanılmaz çirkinim. Makyajsızım ve kaşlarım siyah. Ama aniden video açmak istedim. Çünkü bayağıdır video çekmediğimi fark ettim. Bu süreçte hayatımda bir sürü şey değişti. Bakın. Biri arıyor beni. Bir dakika. Ben bu İş Bankası'ndan bıktım kardeşim. Ödemiyorum. Neyse. Bakın arkadaşlar, 10 kilo verdim. Söyledim, yaptım. Şu an böyle bir video çekesim geldi. Yurtta uzun zaman sonra ilk defa tek başımayım ve bilmiyorum, canım video çekmek istedi, konuşmak istedim. Çok enerjik ve keyifliyim. Çünkü havalar güzelleşti demeyeyim. Dün hava dünyanın en soğuk havasıydı ama güzelleşiyor. Böyle yani. İstedim ve dibim çok geldi. Ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. Size spor hakkında konuşmak istiyorum bu arada. Yani bu süreç hakkında konuşmak istiyorum. Bunun için ayrı bir video mu yapsam? Hayır, ayrı bir video yapmayacağım. Bu açı iyi mi? Burada mı dursam? Ne yapsam? <laughs> Unutmuşum. O kadar çok aydır video çekmiyorum ki. Size sormak istediğim, söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlar, kimse bana spora başlarken ve de kilo verme sürecinde, kilo verdiğinde istenilme. Ben şöyle söyleyeyim. Evet, kilo veriyoruz, küçülüyoruz ama <laughs> bunu nasıl açıklayabilirim? Her yerimizin küçüldüğünü kimse bana söylememiş. Ve bu konu beni o kadar üzdü ki tahmin ettiğimden daha çok üzdü. Benim sıkıntım arkadaşlar, kollarım gitmiyor. Benim tek sıkıntım bu. Yandaki kız duyacak diye çok korkuyorum bu arada. Deli sanacak beni. Kendi kendime konuşuyorum sanacak. Bakın, belimden 10 santim gitti. Bacaklarımdan 12 santim gitti. Kalçam zaten küçücük kaldı. <laughs> Her tarafımdan gitti. Ama kolum 1 santim incelmedi arkadaşlar. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi ne? Bana bunu açıklar mısınız? Ben sandım ki böyle ilk kolum falan gider diye düşünmüştüm. Ama kolum hiç gitmedi. Kolum hariç her tarafımdan gitti. Sizle bu konu hakkında bayağı konuşmak istiyorum aslında. Böyle bir süreçten bahsetmek istiyorum ve içimi dökmek istiyorum. Ama bunu daha böyle 20 kilo verdiğimde falan yapmak istiyorum. Yani daha ileride. Son 15 kilom kaldı zaten vermek istediğim. 10 kilo gitti. Onu yaptıktan sonra mı konuşsam, şimdi mi konuşsam? Yani şu an çok fazla gözle görülür fark yok gibi geliyor. Ya da ben bir türlü zayıfladığımı kabul edemiyorum. Yani çünkü yıllardır hep... Neyse, ben bir de bu konuşmayı ağlamadan bitiremem diye korkuyorum. O yüzden bu konuşmaları yapmak istemiyorum. Henüz daha böyle kabullenemedim. 10 kilo kalmadım tabii ki. Hala kilolu bir insanım. Eyvallah, farkındayım. Ama yani beni anlayamazsınız şu an. Bu benim için çok büyük bir şey yani. Toplam bu arada yazdan beri 20 kilo verdim yani. Evet. Yazın çok fenaydım ben. <laughs> Yazın Eylül'e kadar 7 kilo verdim.
Eylül'de buraya geldim. Sonra o kiloları geri aldım. Sonra dedim ki Yaren nereye gidiyor böyle, başlayacaksın. Yani bunu durdurman gerekiyor. Benim için gerçekten tartı önemli değil. Aynadaki görüntü önemli ve durup durup bakın bu zamanlar geldi ya şimdi. Hangi aydayız lan? Ha, Mayıs, Haziran'dayız şu an. Nisan, Mayıs, Haziran. Geçen sene yani 2024 Nisan, Mayıs, Haziran fotoğraflarına bakıyorum ve diyorum Yaren. Yaren bunlar ne? Gidiyorum aynı kıyafetleri giyiyorum. Bu arada hiçbir pantolonum olmuyor. Hepsi bol. Yani kemersiz pantolon giyemiyorum. Bu o kadar. Ne diyecektim? Onların hepsinin aynısını giyiyorum. Aynada çekiliyorum diyorum. Bu şaka mı yani? Bence çok bilmiş gibi konuşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten çok yolun başındayım ve bilmediğim çok şey var ve danışmak istediğim çok şey var. Ama çevremde hiç bilgili sporla ilgili spor yapan öyle bir insan yok. İnsan olmadığı için mesela karnitin kullanmak istiyorum. Kreatin kullanmak istiyorum. Ama bunların artılarını eksilerini araştırıyorum ama tam emin olamadığım için bunları kullanamıyorum. Bunun bilgili olan birini bulmam gerekiyor. Her neyse ben ne diyordum? Çok konuşmak istemiyorum bilir kişi ama bence tek yapmamız gereken istikrar. <laughs> Yani ben 1,5 aydır neredeyse yani her gün spora gittim ve hiç şey yapmadım yani yemek olarak da hiçbir şey yemedim. <laughs> Mesela benim almam gereken günlük kalori açığı çok önemli bir şey zaten de günlük almam gereken kalori 2,5. Ama ben 500 kalori falan alıyorum günlük. Yani çünkü alamıyorum. Yani yiyorum yiyorum. Kalorili şeyler zaten yiyemediğim için bu ilk haftalarda beni çok zorlamıştı bu arada. Yani çok halsizleşmiştim. Düşünsenize günlük 3000 kalori alan bir insanken günlük 200, 300, 500 kaloriye düştüğümde bu konuları konuşmaktan çok hoşlanıyorum ya. Ama bu konuşmayı ben böyle daha 25 kilo verdikten sonra deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Ay her zaman böyle TikTok'ta, YouTube'da falan izlerdim. Nasıl 20 kilo verdim? Nasıl 15 kilo verdim falan. Bence artık ben de bu konu hakkında konuşmaya söz sahibi olabilirim. Çünkü ben 22 yaşındayım ve 22 yıldır kilo vermeye çalışıyorum. Yani yanlışlarımı da biliyorum. Bence doğrularımı da biliyorum. Mesela şu anki yanlışımı da biliyorum. Hiç su içmiyorum. Bu benim mesela bence en büyük yanlışım. Hiç su içmemek açısından. Ama bir dakika yine konudan konuya atladım. Ne diyordum? Yazın ben yazı bekliyorum. Yazı çok güzel geçecek bence benim için. Allah'ım manifest ediyorum. Çünkü ben hep İzmir'e gittiğimde zaten hep kilo vermiş bir şekilde Edirne'ye dönüyorum ve Edirne'de alıyorum. Bu döngü hep hiç değişmiyor yani. O yüzden yazın çok güzel geçeceğini düşünüyorum. Şöyle bir şey var şu an. Mesela size bir şeyden bahsedeceğim. Şu an regl olma sürecindeyim. Regl olacağım yani. Ve regl şişkinliği diye bir şey var. Biliyorsunuz ki bütün kızların bildiği gibi. Ben hayatımda hiç regl şişkinliği yaşamadığım, yani yaşadığımı fark etmediğimi fark ettim. Çünkü bugün sabah kalktık, Başaklar'da kaldım. Sabah kalktık, bir baktım göbeğim çıkmış böyle ama hani midemden çıkmış böyleydim. Dedim ki Başak bu ne? Ben kilo mu aldım? Sonra regl olacağımızı hatırladık ve dedim ki Aysima'ya falan da attım. Arkadaşlarıma attım. Dediler ki bu regl şişkinliği. Dedim gerçekten ben hani ilk bugün Farkına varmış olabilirim. Ben gerçekten zayıfladım ve ben regl şişkinliğini fark ediyorum. Eskiden o kadar şişmişim ki zaten şiş bir vaziyetteyken ekstra regl şişkinliğini fark etmiyorum. Demek istedim, anladınız mı? Bu benim için o kadar şey bir şeydi ki yani müthiş bir şeydi yani. Yemin ederim çok zor bir süreç ya. Vallahi çok zor bir süreç. Yani bunu yaşamadan kimse bence anlayamaz. Ya dünyada tabii ki ne büyük dertler var. İnsanların ailesi, sağlık dertler var. Eyvallah ama herkesin kendi derdi kendine. Benim için hayattaki en büyük şey yani. Bir yere girip çıkarken bile bu beni engelleyen bir şey. Birileriyle tanışmamı engelleyen bir şey. Birilerine adım atmamı, arkadaşlık kurmamı engelleyen bir şey yani. Bilmiyorum. O yüzden ve her zaman benim hayatım nasıl geçti biliyor musunuz? Bunun bu kadar farkındaysan ve senin hayatını bu kadar etkiliyorsa neden bunu değiştirmiyorsun diye kendime kızarak geçti. Mesela bazı kilolu insanlar var. Hallerinden çok memnunlar ve hayat onlara güzel. İçten içe bu arada memnun değiller ama bazı kesim var gerçekten memnunlar. Hem kilolu olmaktan. O hayatları müthiş ama ben şu kesimdeydim. Hem böyle görünmekten mutsuzum ama bu düzeni değiştirmek hiçbir şey yapmayan. Hep bunun için kendime çok kızdım. Hani memnun olsan eyvallah, sıkıntı yok. Hayatın böyle devam. Ama sen hem memnun değilsin hem de ağlıyorsun, söylemiyorsun ama yemeye devam ediyorsun. Buraya nereden geldim unuttum. <laughs> Buraya nereden geldim unuttum. O yüzden bu benim hayatımı etkilediği için devam etmem mi gerekiyor diyecektim. Ne diyeceğimi unuttum. Duygusal konulara girince benim aklım karışıyor. Nasıl olmuşum arkadaşlar? Bakın boydan göremiyorsun. Boydan nasıl görebilirsin? Şuraya gitsem beni boydan görür müsünüz? Şöyle şuradan, buradan mı görünüyor? Beni boydan görmeniz için sizi böyle tutmam gerekiyor. Böyle durur musunuz 2 dakika? Hala görünmüyor. Neyse. Bak böyle duygulanınca cümle kuramıyorum. O şeyin adı neydi? İstikrar ha. O yüzden bu ara çok mutluyum ve bu ara hayatım full spor zaten. Full spor. Şu an mesela günde 10.000 adım atmadan bitirmemeye çalışıyorum. Mesela baktım 6.000 adım atmışım. Gece çıkıyorum. Bizim burada yol var, hastane yolu. Orada yürüyorum mesela bir saat. Tam böyle 10.000'e tamamlıyorum yolu. Bir keresinde, bir kere değil iki kere hatta Ayşe Kadın'a yürüdüm biliyor musunuz? Öyle yani. 2 aydır hiç çikolata yemedim. Çikolata ne demek unuttum. Çıktı hayatımdan birden. Bilmiyorum nasıl oldu. Şu an regl dönemine girmek üzereyim dediğim gibi. Canım da çekmiyor. Herhalde artık alıştım, bilmiyorum. Öyle yani. Şimdi bir İzmir'e gideceğiz. Benim konudan konuya atlayış ne alaka mesela? Bu konu hakkında da uzun konuşayım diyecektim ama 17 dakika olmuş. Ben 17 dakika ne konuştum bilmiyorum ama bu konuyu gerçekten detaylı konuşmak istiyorum. Yani 10 kişi de izlese, 5 kişi de izlese kendime konuşmak istiyorum. Ama bunu bir 20-25 kilo verdikten sonra yapmak istiyorum.
Kilo vermiş miyim? Baksanıza. Şöyle. Fark var mı? Bakın şöyle bir eski videolarımdan. Ben bu arada bütün videolarımı sildim. <laughs> Gizliye aldım hepsini çünkü çok utandım. <laughs> 2 ay önceki halim, videomu 8 ay önce yapmışım bu arada ve o 8 ay önceki kendim beni çok utandırdı. <laughs> Geçen haftaki düşüncelerim bile değişiyor zaten benim ya. Ben sildim bütün videoları. Yani gizliye aldım. O yüzden karşılaştıracağınız bir video çok olmaz. Bir tanesini bırakayım ben. Bir tanesini geri koyayım. Ama hepsine bak, utanma sebebim ne biliyor musunuz? <laughs> Yaptığım şeylerle utanmam genelde. Ama çok hayatın sillesine inmiş ve çok bilmiş gibi konuşmaktan nefret ederim. Öyle konuşan insanlardan da nefret ederim ama sanki o videolarda öyleymişim gibi. İşte her şey bu kadar. <laughs> Ne demişim ben o videoda, çok güldüm. Ne demişim ya? Herkesin derdi kendine. Çok acı çekmek için illa aşk acısı yaşamamıza gerek yok. <laughs> Ben birinden hoşlanınca çok gerizekalı oluyorum. Onu fark ettim. Neyse. Karşılaştıracağınız bir video olmaz ama sildim ama herhalde bir iki tanesini geri koyayım hadi eski halime bakın diye. Ama şu an şişim yani. Onu da göz önünde bulundurursak. Normalde bundan daha inceyim. Şu an şiş bir dönemimdeyim. Öyle yani. Eski videolarımdan utandığım için özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda değil de, bir sonraki video çünkü İzmir vlogu olur büyük ihtimal. Ondan iki video sonra <laughs> daha zayıf bir halde karşınıza çıkmak dileğiyle herkese öpüyorum. Kameraya yaklaşamıyorum çünkü makyaj. <laughs> Birazcık yaklaşayım.